Herkese selamlar. Elementleri atmaya başlıyoruz yavaştan. Bazılarını tabii video kaydı alıyorum sadece kamerasız, konuşma yok vesaire. Çünkü hastanede kalıyorum bazen, laptop'tan atmak zorunda kalıyorum. Kendime atıyorum yine video olarak ama e, işte konuşamıyorum bazılarına. Haberiniz olsun. Elementlerimizi atmaya başlayalım. Evet, şöyle arkadaşımızın bir elementini değiştireceğiz. yirmi iki rüzgar varmış. Silaha daha yeni bakıyorum. otuz dokuz ortalama. kırk S T R. Elementi güzelmiş. Buza çevirecekmişiz. Böyle çevirdik. Zodyak hançerimiz. Arkadaşımıza teslim edelim. Buza çevirdik. Kanka yedi won'u vermedin.
Aa doğru pardon.
<laughs> Sıkıntı yok. Evet arkadaş şöyle yedi won'u verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın arkadaşımız. Arkadaşlar şöyle de bir artı üç element attık. sekiz geldi. S T R'si de fena gelmedi. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Arkadaşlar şöyle Barbaros'taki de ilk elementimizi attık. Artı üç attık. yedi won, şey yedi oran geldi. beş won'umuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Böyle arkadaşın iki tane itemine artı üç element attık. İkisi de altı geldi. elli won ben güvence vermiştim itemlerin yarı ederine. on beş won'a iki tanesini attım. Normalde biri sekiz won, sekiz on sekiz won atıyorum. iki tane oldu mu on beş won'a attım. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın arkadaşımız.
Evet, şöyle Excel'i de ayarladım. Attığım isimler vesaire herkese ayarladım. Totalde Ruby'de elli altı won, Marmara'da otuz, Barbaros ve Bagjanamu'da beşer won. Totalde yüz won'a yakın bir para kasmışım. Gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun. Daha da fazla olur diye umuyorum en kısa zamanda. Böyle bir Excel yaptım. Bilmiyorum, belki boşunadır ama böyle tatlı oluyor ya. Hani ne kadar kazandığını görmek vesaire. Hem benim için güzel oluyor hem siz belki merak ediyorsunuzdur bu elementten ne kadar kazanılabilir vesaire diye. Bence gayet güzel kazandık ama. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldik. Umarım keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir beni izlerken. Şöyle element fiyatlarını da tekrar aşağıya bıraktım. O fiyatlardan element atılır. dört sunucuda atıyorum. Ruby'de daha yeni loncalar kastım. Daha önceki videomda da dediğim gibi. Daha fazla elementler atabileceğiz inşallah. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.